Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Fortnite'da nasıl çözünürlük değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Windows R'ye basıyoruz ve burada yüzde local app data yüzde yazıyoruz. Ondan sonra tamama tıklıyoruz. Buradan Fortnite Game'i buluyoruz. Saved. Ondan sonra Config, sonra Windows Client, sonra Game User Settings. Buna sağ tıklayın. Daha fazla seçenek göster deyip özellikleri tıklayın. Burada salt okunurun tikli olmaması gerekiyor sizde. Ondan sonra tikli değilse kapatabiliriz. Sonra tekrar açıyoruz bunu. Tam ekran yapalım. Aşağı iniyoruz. Ve şu ayarı bulmamız lazım. Şu dörtlüyü. Yapmak istediğiniz çözünürlükle değiştireceksiniz. 1920'ye 1080 kullanmak istiyorsanız üst tarafı 1920, alt tarafı 1080. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Ondan sonra kapatmadan önce dosyayı kaydet diyelim. Ondan sonra kapatabiliriz. Sonra Game User Settings'e tekrar sağ tıklıyoruz. Daha fazla seçenek göster, özellikler ve burada salt okunuru tikli şekilde bırakıyoruz. Bu sefer tikleyin, uygula deyin, tamam deyin, kapatın sonra. Ondan sonra masa üstüne geliyoruz. Tekrar sağ tık yapıyoruz. Daha fazla seçenek göster ve Nvidia denetim masası. Buraya giriyoruz. Burada çözünürlük değiştirmeye giriyoruz. Ve özelleştire tıklıyoruz. Sonra özel çözünürlük oluştur. Burada yatay piksel sayısı ve düşey çizgi sayısı var. Buraya yapmak istediğiniz çözünürlüğü yazıyorsunuz. 1920'ye 1080, 1920, buraya da 1080 yazıyorsunuz. Sonra test edin. Etrafta siyah kareler oluyor mu diye. Onu yapın. Ondan sonra yenileme hızınızı da yazın buraya. Onu unutmayın. Ondan sonra buradan seçiyorsunuz zaten. O buraya geliyor. Buradan ayarları geliyor eğer yoksa. Varsa buradan da seçebilirsiniz yapmak istediğiniz çözünürlüğü. Benim var. Ondan sonra masaüstü boyutunu ve konumunu ayarlaya giriyoruz. Tam ekran. Buradan ekrandan GPU seçiyoruz ve bu ayarı tıklıyoruz. Sonra uygula diyoruz. Evet diyoruz. Sonra kapatıyoruz. Bundan sonra oyunumuza girebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer olmazsa yorum kısmına yazarsanız ben size yardımcı olabilirim.